Herkese merhaba. Bugün harika bir projeyle karşınızdayım. Kız çocuklarına, kız bebeklerine rahatlıkla yapabileceğiniz çok azıcık böyle bir örgü parça, hemen elinizde terleyerek yapabileceğiniz bir kumaş parçasıyla harika üstü örgü, eteği kumaş bir elbise yapıyoruz. Hem de böyle yani 1-2 saat içerisinde yapabileceğiniz bir proje. Öyle söyleyeyim, o kadar çabuk ve o kadar güzel. Harika bir şey. Hadi hemen yapımına başlayalım. Bakalım siz de benim kadar sevecek misiniz?
1,5-2 yaşındaki bir kız çocuğu için yapıyorum. Bebe yünü kullanacağım. 3,5 numara şiş kullanıyorum bu yüne göre. Şimdi 60 tane ilmek attım. 12 sırada haroşa öreceğim roba kısmı için. 12 diş haroşa ördükten sonra şimdi 8 ilmek sağdan 8 ilmek de soldan eksiltip kol ağızlarını yapacağım. Ne yapıyorum? Şuradan 8 tane ilmeği eksiltiyorum. 8 ilmek eksilttim. Şimdi sonuna kadar tüm ilmekleri örüyorum. Şimdi diğer taraftan da tam 8 ilmek eksiltiyorum. Kol oyuntusu için sağdan ve soldan 8'er ilmek eksilttikten sonra şimdi askısı için bu ilmek de dahil olmak üzere 10 ilmek haroşa örüyorum. 10 ilmek ördüm. Şimdi buradan sonunda 10 ilmek kalana kadar ortadaki 34 ilmeği eksiltiyorum. 34 ilmeği yaka kısmı için eksilttikten sonra sol taraftaki askısı için de 10 ilmeği örüyorum. Şimdi iki tane askıyı oluşturmuş olduk. Şimdi 10 ilmeği tekrar örüyorum. Diğer taraftaki 10 ilmeği şöyle bir çengelli iğneyi alıyorum. Onu daha sonra öreceğim. Şimdi 12 sıra 12 diş haroşa öreceğim askı için.
Bir tane askıyı 12 diş ördükten sonra artık bitiriyorum. Diğerini de tekrar şişe takıp onu da 12 diş öreceğim. Tekrar ipimi bağlıyorum ve bu askıyı da örüyorum. Bu da tam 12 sıra oldu. Şimdi artık bunu da bitirelim. Aynısından bir tane daha ördüm. Biri önü, biri arkası için. Şimdi ölçülerini de vermem gerekirse belki farklı yünlerle örersiniz diye. Eni tam tamına 26 santim. Şöyle genişliğini de göstermem gerekirse 5 santim. Askılarıyla beraber 10 santim. Şimdi ikisini birleştiriyorum ve askıların uçlarını ve koltuk altlarını dikiyorum. Askıları birleştirdim. Şimdi şöyle yanlarını da dikeceğiz. Ve ters çeviriyorum. Dikişler içeride kalsın. İşte örgü kısmı bitti bile. Çok çabuk yapılabiliyor dediğim gibi. Azıcık örgü bilen bir insan bile bunu yapabilir. Şimdi kumaş kısmına geldik. Kumaş kısmını nasıl belirliyoruz? Bunun bu çevresi, yani tam eni tam 26 santimdi. Şimdi bunun bir de arkası var. Ne yapıyor? 26, 26 daha 52. Şimdi kumaşı büzdüreceğimiz için enini 2 misli yapıyoruz. Yani 52'nin 2 misli 104 santim, 104, 105 santim yapabilirsiniz.
Şöyle boyunu da benim bu hazır çarşaf hiç kullanamıyoruz ya artık lastiksiz çarşafların haricinde çarşafları. Hiç kullanılmamış bir çarşafımdı. Pamuklu muhteşem yazlık bir çarşaf. Bunları da değerlendirebilirsiniz. Bir hazır yastık kılıfı da olabilir. Pazarlarda çok ucuza satılıyor. Boyu da 25 santim ya da 30 santim yapabilirsiniz. Ben 25 santim yapacağım. Şuradan kıvıracağım parçayla beraber 30 santim olacak. Şuradan şöyle kıvırıyorum. Etek boyu zaten çarşaftan baskılıydı. Eğer onu da katacaksanız 32 santim falan yapın uzunluğunu. Büzdürmek için de sadece iğneyi şöyle batırıyoruz, çıkartıyoruz, batırıyoruz, çıkartıyoruz. Büzdürmek bu kadar kolay. Bakın şöyle teheller gibi ama minik minik. Şöyle bakın. İşte büzdürmeyi böyle yapacağız. Hiç makineye falan gerek yok. Elinizde gayet kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ama makineniz varsa tabii ki çok çok daha kolay olacaktır. Şimdi sonuna kadar şöyle yaptım. Ve iki tarafı da çekiyorum. Ve elimle istediğim ölçülerde büzgüyü veriyorum. Bakın. İkiye katladığımda 26 santim olacak. Büzgüleri ona göre ayarlıyorum. Şimdi iki ipi tüm büzgülerimi yaptıktan sonra bağlıyorum, birleştiriyorum. Böylece büzgüler bozulmayacak. Tam genişliği 26 santim. Çünkü ördüğümüz roba kısım, örgü kısımda tam 26 santim biliyorsunuz. Bakın bunu da buna göre ayarladım. Şimdi bunu buna dikeceğiz. Tek yapacağımız bu. Ne yapıyoruz? Etek kısmının yan tarafı dikiş boşluğu yana getiriyorum. Ve tam orta noktasını belirliyorum. Şöyle ikiye katlıyorum. Tam orta noktasını buluyorum. Oraya şöyle bir iğne takalım. Arka kısmının da tam orta noktasına yine bir iğne takıyorum. Yanlarına da takınca eşit bir şekilde dikmiş olacağım üst kısma. Bunlar bize kılavuz olacak yani. Şimdi bunun da tam orta noktasını belirleyelim. Şöyle ikiye katladığımda işte tam orta noktası. Kumaşla bunu da birleştirdik mi? İşte böylece kolayca dikebileceğim. Şimdi yanda açık kalan dikilmeyen kısmı da şöyle içeriye katlıyorum ve iğneliyorum. Orayı da sonra tersten içeriden dikeceğim. Onu da elde bastıracağım. Makineniz varsa direkt onları da dikebilirsiniz tabii böyle.
Ama ben size elde hiç dikiş, örgü çok iyi bilmeyenler için bunu böyle gösteriyorum. Çok rahat bir şekilde yapabileceksiniz. Şimdi tersine çeviriyorum ve tersten örgü kısmı kumaşa dikiyorum. Eteğin yanını da dikelim. Diktikten sonra fazla olan kısımları da kestim ve artık hazır. Sadece ters çeviriyoruz ve giymeye hazır, harika, örgülü, muhteşem kız çocuğu elbisemiz hazır.
İşte şirin mi şirin elbisemiz hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik projelerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.